Muhammed'in yareleri, Muhammed'in yareleri. Biz Kur'an'ın şakirtleri, biz Kur'an'ın şakirtleri.
Hatın ber dergâh rahmet ya Resulallah medet. Deryi rahmet, deryi şefkat ya Habiballah medet.
Başkanımızın da dediği gibi arkadaşlar, davetiyelerimizi tüm İslami sivil toplum kuruluşlarına ulaştırdık.
Eme gazi bike babe Fatıma, şefi'e cümletim.
Kiminle tamamlayacak nurunu? Sizinle, sizinle.
Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aşkını gönüllere nakşetmek için elimizden gelen gayreti göstermeliyiz arkadaşlar.
Dede, bu caminin ismi nedir?
Bu Hazreti Süleyman Camisi'dir yavrum.
Dede, Hazreti Süleyman kimdir?
Oğlum Kaya, Kur'an'da hatmetmedin mi sen?
Hatmettim baba.
Hmm. Bilal sen peki?
O zaman değerli arkadaşlar, ben hazırladım taslağı size arz edeyim. Etkinliğimizin afiş ve broşür işine grafik ve tasarımdan anlayan Şeyhmuz abimiz.
Tamam.
Seni seven aşka gelir, gönülleri sende erir. Yolunda gülleri derir, Habibsin ya Resulallah. Seni söyler hep bu diller, aşkınla atar yürekler. Uğrunda ölmeyi diler, ölelim ya Resulallah.
Hocam, tüm dernek başkanlarımızla beraber sizi tanıyan tüm
seydalarımız da sizin
bu programda konuşmacı olarak katılmanızı istiyorlar. İnşallah sizce bir mazuru yoktur hocam.
Sevgili izleyenler, Peygamber Sevdalıları platformu adı altında toplanan birçok sivil toplum kuruluşu Pazar günü Diyarbakır İstasyon Meydanı'nda görkemli bir mevlid programı düzenliyor.
Muhammed Rezaneme, her dem peşivaneme,
Nereye gidelim oğlum?
Kutlu Doğum programına baba.
Camiye mi gideceğiz oğlum?
Ne camisi baba? İstasyon meydanında.
Ne? İstasyon meydanında mı?
Cima deng tê ve gişa, hûn kesek tev zabû zêçê xwe, pîrekê xwe, gedê xwe, giş komple. Ji bo Resulullah kes mal nemîne, em ê gişê xwe bi qurbana wî ke em herin.
Ekka gülü çiçek ve dibel bihari, eşqa Muhammed hoş ve dal diyari. Sef bi sef evindar tinci her deri, tinin gellek selavatlı Muhammed. Sef bi sef evindar tinci.
Derê tînin gelek selevat li Muhammed. Mizgînî, mizgînî, mizgînî bidin ümmeta Muhammed. Mizgînî, mizgînî li aleme sallu ala Muhammed.
Hazreti Muhammed'le savaşanlar kaybetmişlerdir.
Kim Muhammed'i olduysa Allah dünyada onları aziz etti.
Derdor bite geçe, ümmet bite dilxweşe.
Biz böyle bir peygamberin ümmeti olmakla iftihar ediyoruz.
Çünkü sen hep gariplerden yanasın, kimsesizlerden yanasın, haklıdan yanasın.
Cennete gideceğimiz tek yol Hazreti Muhammed'in yoludur.
Mej rehbera her ew neqan, mej dost û yara ew heban, me de'w û doza wî meşan.
Hekareta li İslam û Kur'anê Resulullah kabul nekirî gelî biraya.
Bugün Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın getirdiği dine ensar gibi yapışmak zorundayız.
Allah'ın Resulü varsa huzur var.
Rehber mati ya Muhammed. Mamiyetü rehber u rezun neşinasnen.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
İzzet sende, şeref sende, şan sendedir.
Canımız, malımız, evladu iyalimiz sana kurban olsun ya Resulallah.
Sana mümindir sema, sana muhtaçtır zemin.
Yere, göğe Muhammed'i olduğumuzu haykırmaya geldik.
Muhammed'i sevda gün be gün, gün geçtikçe artmakta.
Biz de sana aşık ve sana müştakız.
Nisan ayı geldiği zaman artık bizim aklımızda, fikrimizde, hayalimizde Muhammed var.
İnnena senectemi'u alel havdi ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem biiznillahü teala.
Tu sed salî jî ceza bidine me, em ê her bêjin Muhammed.
Eşhedü imaname La ilahe illallah. Şiaru nişaname La ilahe illallah. Baveru peymaname La ilahe illallah. Her ebedim davame La ilahe illallah. İllallah, illallah, la ilahe illallah. Muhammed, Muhammed, Muhammed Resulullah. İllallah, illallah, la ilahe illallah. Muhammed, Muhammed, Muhammed Resulullah.